Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Simülatör aldı bir oynuyoruz ve daha fazla bunun gibi videonun gelmesi istiyorsanız da aşağı videoyu hemen beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz, böyle bir ana sayfası var. Ee, mouse bile <laughs> Illuminati görüyorsunuz, bayağı popüler oldu. Yani bana kalırsa Illuminati değil, hatta ona bile karşı olabilir. Bu yüzden böyle acayip acayip video çekiyor olabilir yani. Ee, neyse görüyorsunuz böyle mouse'umuz bile Illuminati. Burada Poppy'nin çok acayip bir resmi var. Şimdi Ee, ne işe yaradığını bilmiyorum. İnternette bunun videosunu gördüm. İzlemeden direkt açıklamaya baktığım için e, <laughs> oradan direkt oyunu açtım. Şimdi e, video başlıyorum. Biliyorsunuz uzun süredir Minecraft çekiyordum. Şimdi e, bu neymiş? Bu neymiş? E, burada giyim var. Ona <laughs> altı yüz altmış altı T L falan. Ha, buradaymış. Bu, bunlar gerçekten satın alınabiliyor mu? Gerçekten onu merak ettim. Neyse, e, burada biraz video atalım YouTube'a. Bu neymiş? Evir kanalına abone ol falan. Bayrak kısmına tıklayıp asosyal olun. Pekala. Asosyal ol. Yay. I'm Poppy. Evet, asosyal olmayı başardık şimdi. Ne yapacağız? Tamamdır. Poppy biliyorsunuz aso-, asosyal davranıyor. Yani onun kanalını incelerseniz görürsünüz. Ee, asosyal davrandığı yani ben seviyorum çünkü ayrı bir içeriği var. Bayağı takipçi çekmek için yapıldığını düşünüyorum bunda. Takipçi, para falan. Şimdi ne olsun? Bu şarkı videosunun kapağıydı galiba. Bunu büyükleyelim. Şarkılar iyi izlenir. Evet. yirmi beş bin izleme. Vay canına. Şimdi Illuminati kalemimizde mouse'umuzu şuna tıklayalım. I'm Poppy diye. Oha, kırk sekiz bin. Paralar. Evet, lanet olsun. Gerçek hayatta da böyle olsaydı daha iyi olurdu. Lanet olsun. Ee, şimdi ee, şunu bir atalım. yirmi dört bin. Üzüldüm, evet, bu az gibi. Neyse. Ee, arkadaşlar kaldığım yerden devam edelim. Bu arada siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız da açıklama kısmındaki linkten oynayabilirsiniz. Ee, nasıl bu kadar hızlı koştuğumu ben de bilmiyorum. Ee, neyse. Bu neymiş? Dostum gittikçe görüntülenmem artıyor. Bana görüntülenme verin. Evet, kamerayı sarstım şu anda. Kusura bakmayın. Ee, lanet olacak para ihtiyacım var şimdi. Hulup çevirirken. <clears throat> Dostum şaka yapıyorum olmasın. Lanet olacak görüntülenme ihtiyacım var. Evet. Evet, lanet olacak paralar geliyor şimdi. Evet, gaza geldim. Görüntülenmem arttı. Yükle, evet, kırk yedi bin. Bu güzel. Tamamdır. Şimdi e, dur aşağı indim. Hangisi olabilir? Ee, Saksı bitkisiyle konuşan Poppy. Evet, görüntü hemen düştü. Ama en azından on sekiz bin değil. Hala zenginim. Acaba Poppy şu anda ne kadar parası var? Onu merak ediyorum. Belki internet yazınca çıkar. Yani ünlü bir şarkıcı falan. Ee, şimdi İncil okurken lanet olsun. on sekiz bin mi? Sen şaka mı yapıyorsun? Sen lanet Poppy'sin. Evet, otuz bin. Ee, şimdi bu da bir tane daha video açacağım. Evet, burada like'larım da yükseliyor. altı bin like almışız. Galiba bu to- toplam izleme, evet. Toplam olarak da izlememiz olarak üç yüz yirmi bin. Oha, evet. Ger- gerçekten de iyiymiş yani. Keşke bu gerçek hayatta da olsaydı. Bu YouTube simgesi hemen ana sayfasına gidiyormuş. Şu an e, kırk dört bin, kırk bin liraya gelmeye başladı. Acaba bunda elli bin lira falan gelebiliyor mu? otuz yedi bin, e, idare eder. Orta gibi bir şey. Şimdi e, hangisi olsun, bunu bulmaya atalım. Evet, kırk üç bin. Şimdi e, burada giyimden birazcık şeylere bakacağım. <laughs> Her yerde altı yüz altmış altı yazıyor orada. Onu da fark ettim. Bunlar neymiş? Index falan. Oynayış. Mış. I am Poppy. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Evet, bunları siz okursunuz. Ben hiç okumaya üşenemedim. İçinden daha hızlı okuyorum. Ee, evet. Burada oyunun tasarımcıları falan herhalde. Grafik YouTube yayın Al- Alper Orhan. Ee, bu Emir Kö Emir Köseoğlu oyun yapımcısı. Oğuzhan Hurli. Evet, Oğuzhan Hurli'yi ben de bayağı takip ediyorum. Acaba da ilmi de bilmiyorum. Neyse. E, <laughs> saçmaladım biraz. Ona da e, abone olursunuz, bayağı iyi bir YouTuber yani. Uzun zamandır onu da takip ediyorum. Altta ne var? Onun yorumları falan bayağı iyiymiş yani. Şurada ne var? Burada oyun şöyle ilmi <laughs> e, rütbesiz falan. Benim kaç videom var ki? Büyük Genel Müfettiş. Kutsal Sır Yüce Müfettişi. Arkadaşlar burada böyle bir şey galiba gerçekten de var. Yani Illuminati falan. Ne bileyim öyle otuz üç seviyeden oluşan falan internette araştırdığınızda siz de görürsünüz. Ben de bakmıştım, bunlar e, sahte de olur. Gerçekten pek fazla inanmıyorum yani. E, neyse arkadaşlar, umarım siz de burada videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve takipte kalmayı unutmayın.